Efendim tekrardan merhaba. İkinci bölümle sizlerle birlikteyiz. Siyaset bilimci Doktor Ahmet Şahidov bizlerle. Efendim hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk.
Zahmet ettiniz. Zaten Azerbaycan'a da gidip geliyorsunuz. Ayrıca sizi Avrupa'da da görüyoruz. Azerbaycan'ın Türkiye'nin haklarını savunması çerçevesinde ciddi girişimleriniz var. Malum geçtiğimiz günlerde Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümüydü. 30 yıllık bir işgalin ardından o bölgeler artık özgürlüğüne kavuştu. Türkiye'nin de hem Türk devletinin hem milletin tamamen Azerbaycan'ın yanında olduğunu da hissettiniz. 2 yılda neler değişti? Bölge nasıl? Sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim. Ben de tüm izleyicilerimizi selamlıyorum. Benim için bir onurdu bugün bu stüdyoda olmak. Tabii ki 8 Kasım Azerbaycan halkı için, Azerbaycan milleti için, tek Azerbaycan için değil, Türkiye ve tüm Türk dünyası için çok önemli bir tarihti. Çünkü 30 yıllık Ermeni işgalinin ardından biz 2020 yılında 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'nda 30 yıllık o hasrete son vermiş olduk ve kahraman Azerbaycan ordusu 44 gün içinde 5 şehir, kasabalar, toplam 200, 300'e yakın bir yerleşim yerlerini Ermeni işgalından kurtardı. Maalesef 2908 şehit verdik. Allah rahmet eylesin şehitlerimize, binlerce gazilerimiz var. Bu bizim en yeni tarihimizin en şerefli sayfasıdır. Çünkü Azerbaycan halkı, Azerbaycan devleti, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev son 200 yılda toprak geri alan ilk liderdir. Yani son 200 yılda Azerbaycan Cumhuriyeti hep toprak kaybetti. Yani savaşlar oldu. Azerbaycan'ın bazen Sovyetler döneminde Azerbaycan'ın topraklarını, bugünkü Ermenistan arazisinde olan birçok toprakları sadece hediye ettiler Ermenilere o zamanki Sovyetler yönetimi. Ama 200 yıldan sonra ilk kez biz kendi topraklarımızı savaşarak aldık. Son 30 yılda birçok uluslararası platformlarda, Birleşmiş Milletler, AGİT, Avrupa Konseyi'nde Azerbaycan devleti çok büyük işler gördü ve biz haklı tarafız. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 92-93. Yıllarda 4 malum kararı var bu toprakların hemen boşaltılmasıyla bağlı. Ama ne yazık ki bu Batı dünyasında olan, Avrupa platformlarında olan bu çifte standartları en çok yaşayan bir milletiz, toplumuz biz. Ve sonunda sanki bir Azerbaycan halkını bu faciaları, bu işgalı unutturmaya çalışıyorlardı. İşgalı kabullenmeye çalışıyorlardı. Ama biz masada bu süreci sürdürmenin yanı sıra aynı zamanda ordumuzu güçlendirmekteyiz. Ve bu süreçte kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin de çok büyük desteği oldu Azerbaycan ordusunun yeniden oluşturulmasında, geliştirilmesinde ve Türkiye standartlarına gelmesinde bizzat Türkiye Cumhuriyeti destek verdi, Türk Devleti destek verdi ve 44 günlük savaşın ilk saatlerinden biz Türk millətinin, Türk devlətinin bizim yanımızda olduğunu gördük. Hiç tesadüf değil ki, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan her konuşmasında Azərbaycan yalnız değildir. Azərbaycan'a tüm desteği sağlayacağız. İster Milli Savunma Bakanı olsun, ister Dışişleri Bakanı olsun, siyasi parti liderleri olsun, 7'den 77'ye kadar herkes Azerbaycan'ı destekledi. Bu da bizim gücümüze güç katmış oldu. Bir de bunun bir siyasi tarafları da var. Çünkü Türkiye'nin her gün bu desteğin altını çizmesi, açık şekilde söylemesi üçüncü ülkelere de bir mesajıydı. Çünkü savaşın ilk günlerinden Azerbaycan peş peşe o toprakları azat ediyordu. Ermenistan bir zor bir durumdaydı. Üçüncü ülkeleri özellikle de Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üyelerini, özellikle de Rusya'yı bu savaşa dahil etmek istiyordu ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ve Türk rəsmilərinin bu açıklamaları Azərbaycan yalnız değildir mesajları aslında o ülkelere bir mesajıydı ki Azerbaycan'ın haklı savaşına kimse müdahale etmesin. Aksi takdirde Türk ordusu bizzat bu savaşa dahil olabilir. Bu şükürler olsun ki buna gerek kalmadı ve Azerbaycan ordusu kendi başına bu toprakları işgaldan azat etmiş oldu. Bu son 2 yılda tabii ki çok şeyler değişti bölgede. Artık yeni şartlar var, yeni bir tablo ile karşı karşıyayız ve Güney Kafkasya'da iki parlayan ülke var. Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan Cumhuriyeti ve Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 Aralık 2020 tarihinde Bakü'de düzenlenen bu geçit töreninde, askeri geçit töreninde söylediği altılı platform da çok önemliydi bizim için. Şimdi biraz zor bir süreçten geçiyoruz. Çünkü birçok bazı bölge ülkeleri bu altılı platformu hala kabul etmek istemiyorlar. Örneğin Gürcistan'la Rusya bir arada olmak istemiyor. Bu Gürcistan'ın bazı topraklarının Rusya tarafından ilhak edilmesinden dolayı. Ermenistan da bu sürece şimdilik hazır görünmüyor. Ama aslında bir taraftan Türkiye, Ermenistan normalleşme süreci, diğer taraftan Ermenistan'la Azerbaycan arasında bu barış süreci sürse de bu bir kolay olmuyor. Çünkü Ermenistan yönetimi, özellikle de Ermeni Başbakanı Nikol Paşinyan biraz güvenilebilir siyasetçi değil. Yani ikili oyunlar oynamaya çalışıyor. Rusya'da, Moskova ve Soçi'de düzenlenen görüşlerde tam Rusya'ya hoş görünmek için açıklamalar veriyorsa, Amerika'da, Washington'da, Brüksel'de, Avrupa'da, Prag'da gerçekleşen görüşlerde tam Rusya karşıtı açıklamalar vermekle sanki Batı'nın dikkatini çekmeye çalışıyor. Bu Rusya'da, diğer bölge ülkelerinde, Azerbaycan da tabii ki bunun farkındadır. Ama bizim için mekan ve zaman farkı yoktu. Yani biz ister Rusya'da olsun, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun tüm görüşlerde bir tek siyasi çizgini izliyoruz ki bu da bizim milli çıkarlarımızın aslında uluslararası hukukun talep ettiği çerçevede Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün tamamen tanınması, sınırlarının dokunulmazlığının tanınması Ermenistan tarafından ve bu anlamda Azerbaycan 5 ilkeden oluşan, 5 şarttan oluşan bir teklif paketi sundu ki Azerbaycan, Ermenistan karşılıklı şekilde birbirinin toprak bütünlüğünü kabul etmeli, sınırlarının dokunulmazlığını kabul etmeli ve nihai bir barış anlaşması imzalanmalı ki bundan sonra iki ülke arasında diplomatik ilişkiler kurulsun, bölgede istikrar, refah için yeni bir şartlar oluşsun. Şimdilik bu süreç devam ediyor. 2 yılda birçok görüşmeler oldu. Az önce söylediğim gibi Rusya'da, Avrupa'da, Amerika'da bazı ilerleyişler var ama yine Ermenistan'da durum biraz karışıktı.
Evet.
Yani Ermeni muhalefeti, revanşist güçler hala bu Azerbaycan'ın zaferini kabul etmek istemiyorlar ve zaman zaman bazı kışkırtmalara, provokasyonlara başvuruyorlar iki devlet sınırında. Azerbaycan ordusu tabii ki buna karşılık veriyor. Ama biz yine bu normalleşme sürecinin, bu barış sürecinin masada çözülmesini istiyoruz. Ama yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de söylediği gibi demir yumruk gündemdedir. Yeni bir savaş istemiyoruz ama Ermenistan'ın bu provokasyonları, bu oyunu bozma çabaları sürerse tabii ki Azerbaycan buna her türlü cevap vermeye hazır.
Hı hı. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da Esenboğa'da bir açıklama yaptı. Diasporalara değindi. Diasporalar Fransa ve Amerika'da hala aktif dedi. Kim bunların? Yani bu gelişmeler ilişkileri de olumsuz yönde etkiliyor dedi. Ermenistan yönetimine çağrı yaptı. Ben de geçtiğimiz günlerde bir akademik çalışma için Azerbaycan Milletvekili Melahat Hanım'la temas kurdum.
Evet.
Melahat Hanım şunu söyledi bana. Yani ben de bu çerçevede bir soru yönelttim. Tabii hepsini izleyicilerimizle paylaşmayalım. Bir kısmı akademiye kalsın. Yani dediği şey şu: Ermenistan diasporası gerçekten dünyada çok güçlü. Paşinyan da bundan korkuyor dedi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü açıklamasına baktığımız zaman da diasporanın Ermenistan yönetiminin daha önünde olduğunu görüyoruz. Yani bu nasıl kırılacak? Bu bağlam kim masaya oturacak? Türkiye ve Azerbaycan'la karşı tarafta kim olacak? Diaspora mı, Ermenistan yönetimi mi?
Aslında doğru söylüyorsunuz. Yani Ermeni lobisi, Ermeni diasporası aslında bu sözde Büyük Ermenistan hayalinin en büyük destekçilerinden biridir Ermeni diasporası. Zaman zaman Ermeni lobisiyle, Ermeni diasporasıyla Ermenistan yönetimi arasında fikirleri üst üste düştü, uzlaştı ki bu yıllardır bu revanşist güçler vardı Ermenistan'da iktidarda. Ama bugün Nikol Paşinyan böyle daha olumlu düşünebilen bir, en azından Ermeni halkının açısından daha olumlu şekilde düşünebilen bir siyasetçi gibi görünüyor bana. Çünkü hiç tesadüf değil ki zaman zaman bu Azerbaycan'la Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesine yönelik bazı açıklamaları oldu. Hatta Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu da söyledi mecliste, Ermeni meclisinde. Tabii ki buna karşı olan güçler var. Hem Ermenistan içinde, Ermenistan muhalefeti ve en büyük de Ermeni lobisi. Ermeni lobisi yurt dışında oturarak sanki Ermeni halkını bir trajediye, uçuruma sürüklüyor yani. Onlar Türkiye ile normalleşme sürecine karşıdılar. Onlar bu sözde Ermeni soykırımı konunu kışkırtan bir güç olarak görünüyor. Ve tabii ki Azerbaycan'la ilişkilerin kurulmasına ve nihai barış anlaşmasının imzalanmasına en çok karşı çıkan da Ermeni lobisidir. Ama bugün Ermeni lobisi bir taraf olarak Azerbaycan tarafından bir resmi şekilde kabul edilmiyor. Yani onlar sadece bir güç olarak ayrı ayrı bölgelerde, Batı ülkelerinde var. Biz resmi olarak tabii ki Ermenistan'la bir masaya oturuyoruz ve hem Washington'da hem Avrupa'da hem Rusya'da gerçekleşen görüşmelerde tabii ki Azerbaycan ve Ermenistan liderleri görüşüyor ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan Çek başkenti Prag'da Paşinyan'a hitaben çok güzel söyledi ki İlham Aliyev kardeşim buradadır, bizzat görüşebilirsin kendisiyle ve arabulucular olmadan, yani ne Rusya, ne Amerika, ne Avrupa olmadan bizzat kendin çözebilirsin bu konuyu. Aslında böyle bir fırsat bugün de var ama Nikol Paşinyan da bir kendi iktidarını düşünen ve seçimlerde kazanmaya düşünen bir Ermeni lider olarak tabii ki bazı gerçekleri de görüyor ki Ermeni lobisinin etkisi çok büyüktü bugün Ermeni kamuoyunda. Ama ne kadar büyük olsa da bir diğer gerçek var ki bu da 44 günlük savaşın sonuçlarıdır. Yani Ermeni halkı da nihayet ki bu 30 yıllık bu işgalçı, sömürgeci politikadan bıkmış gibi gözüküyor ve 44 günlük savaş bazı gerçekleri onların yüzüne çıkmış oldu ki artık Ermenistan'a kimse sahip çıkmıyor, Ermenistan'ı kimse desteklemiyor ve Azerbaycan güçlü bir ülkedir. Ekonomisi, siyaseti, ordusu olan güçlü bir ülkedir. Bir de kardeş Türkiye Cumhuriyeti ve Müslüman kardeşimiz Pakistan Azerbaycan'ın yanındaysa Ermenistan hiçbir başarıya sahip olamaz. O yüzden ikinci kere onlar seçimlerde Nikol Paşinyan'a oy verdiler. Nikol Paşinyan aslında savaşta kaybeden bir Ermeni lider olsa bile o Ermeni halkının karşısında iki seçim var idi. Revanşist muhalefet, 30 yıldır Ermenistan'da yolsuzluğa, rüşvete yol açan ve bu Karabağ'daki savaşı neden göstererek Ermeni halkını yok fakir bir duruma düşüren bir revanşist muhalefet. Bir de Karabağ'da savaşı kaybetse bile ama Ermeni halkının geleceği için daha olumlu düşüncelere sahip Nikol Paşinyan. O yüzden onlar mecburen ikinci kere Nikol Paşinyan'a oy verdiler. Ama yine Ermeni lobisi Nikol Paşinyan'a karşıdır. Hiç tesadüf değil ki Paşinyan'ın Prag'daki, Fransa'da ve Amerika'daki görüşmelerinde çok ilginç, yani Ermeni lobisi temsilcileri Nikol Paşinyan'a karşı eylemler yapıyorlardı ki sanki sen savaşı kaybettin, sen toprakları Azerbaycan'a geri verdin ama bir savaş oldu.
Evet.
Bir savaş oldu, biz savaşarak geri aldık topraklarımızı. Yani aslında bugün gerçek şu ki er ya geç Ermenistan Azerbaycan'la bu barış anlaşmasını imzalayacak. Ki bu da Ermeni halkının da geleceği için, refahı için önemlidir. Ve biz de bir barışçıl ülke olarak savaş istemiyoruz. O yüzden düşünürəm ki, Ermeni lobisinin bu çabaları, faaliyeti sadece bulundukları ülkelerde herhangi bir eylemler, protestolar yapmakla yetmeyecek. Ve öte yandan Azerbaycan diasporası da bugün güçlüdür artık. Ve Azerbaycan Türk diasporaları artık birlikte faaliyet gösteriyorlar. Özellikle de bu Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde Türk ülkeleri diasporalarıyla Azerbaycan, Türkiye özellikle diaspora arasında büyük bir işbirliği var. Ve ben bu yılın Mart ayında Türk Dünyasının Kültür Merkezi Bursa'da gerçekleşen Türk Dünyası 2. Diaspora Forumu'nda da orada bir spiker olarak panele katılmıştım. Türkiye'den, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve diğer Türk devletlerinden, Özbek Cumhuriyetlerinden gelen diaspora temsilcileri de vardı ki biz artık Türk dünyasının ortak çıkarları açısından diasporaların da birlikte faaliyet göstermesi ve hiç tesadüf değil ki bu 44 günlük savaşın ardından Nikol Paşinyan onu eleştiren o Ermeni lobisine cevap olarak söyledi ki siz peki ne yaptınız? Bu kadar milyonlarca Ermeni lobisi, diaspora temsilcileri var ama Paşinyan'ın tabirince desek bir avuç Azerbaycan diasporası karşısında siz aciz kaldınız. O yüzden diasporanın bu faaliyetleri tabii ki bundan sonra da sürecek. Tek Azerbaycan'a karşı değil, Türkiye'ye karşı da onlar suçlayıcı faaliyetlerde bulunacaklar. Hatta örneğin Eylül ayında yanılmıyorsam Nancy Pelosi'nin, Amerika Birleşik Devletleri Meclis Başkanı'nın Ermenistan'a gelişi bile Ermeni diasporasının bir organizasyonuydu. O geldi Erivan'da o sözde sahte bir anıtı ziyaret etti. Oradan Azerbaycan'a, Türkiye'ye karşı suçlamalarda bulundu. Aslında bu Ermeni lobisinin bir organizasyonuydu, faaliyetiydi. Ama Ermeni lobisi de bir şey anlamalıdır ki hem Amerika'da, Avrupa'da onları bile kullanıyorlar. Yani Amerika'da olan Ermeni kökenli vatandaşların oyunu kazanmak için sanki zaman zaman ister Amerika yönetimi olsun, ister Washington'da, Fransa'da Emmanuel Macron olsun, onlar iyi biliyorlar ki Fransa'da Yüz binlerce Ermeni var. Onların oyunu nasıl kazanalım? Her seçim öncesi Emmanuel Macron bir konferansta mı diyelim, bir basında, röportajda sanki Türkiye'ye karşı, Azerbaycan'a karşı açıklamalar vermekle o Ermeni seçmenlerin, Ermeni kökenli Fransa vatandaşlarının oyunu kazanmaya çalışıyor. Aslında ortada ciddi bir sonuç da yok ve olamaz. Çünkü ne Fransa ne Amerika bölgede Azerbaycan'ın, Türkiye'nin iradesine karşı herhangi bir adım atamaz. Yani ufak tefek bir şeyler yapabilirler. Örneğin Avrupa Birliği'nin 400 temsilcisi geldi Ermenistan'a, sınırda Ermenistan tarafında gözlemci faaliyetlerde bulunuyorlar bugün. Ama buna hiç gerek yok. Yani bir sivil gözlemcilerin sınırda ne yapabileceğini ben merak ediyorum. Bu öte yandan Rusya'nın da sinirlendiren bir adımdı. Çünkü Rus askeri üsleri var Ermenistan'da. Rus ordusu Ermenistan'ın tüm sınırlarını koruyor bugün. Karabağ'da da Rus barış güçleri var. Yani Rusya sanki oraya ordu yerleştirmekle Ermenistan'la Azerbaycan arasında bu sürece hakim olmak, süreci kontrol etmek amacı var. Ama bu taraftan Avrupa Birliği'nin 400 gözlemcisinin Ermenistan tarafından davet edilmesi, bu sanki Nikol Paşinyan'ın da Rusya'ya bir meydan okuması anlamına geliyor. O yüzden düşünürəm ki, bu Nikol Paşinyan'ın bu ikili oyunları, sanki satranç oyunu oynaması, hem Rusya ile hem Amerika ile iyi geçinmek gibi bir çifte standartları sonunda Ermeni halkının kaybetmesine sonucu olacak. Ben çok isterdim ki yani Ermeni yönetimi direkt Azerbaycan'la bu konuyu konuşsun ve her iki ülkenin sınırlarının dokunulmazlığı, toprak bütünlüğünün resmi şekilde tanınması çerçevesinde bir nihai barış anlaşması imzalansın ki bundan elə en çok Ermeni halkı kazanacak diye düşünüyorum.
Ama biraz önce de ifade ettiniz zaten, bir devlet olarak Ermenistan'ı baz aldığımız zaman Paşinyan'ın hamlelerinin bence tutarlı bir şekilde olduğunu ben nitelendirebilirim. Yani ikili oynama, evet ikili oynama ama kendi devleti için bir çaba sarf ediyor. Bir de ayrıca Türkiye-Ermenistan ilişkilerine gelecek olursak, malum işte Asala terör örgütü tarafından birçok Türk diplomat şehit edildi. İşte Şarık Bey miydi, Şakir Bey miydi? Tam isimlerini hatırlayamıyorum diplomatların. İşte Nadide Hanım vardı bunlar içerisinde şehit olan diplomatlarımız vardı. Böyle bir süreçten bugün artık kapıların açılmasına dair bir sürece geldik. Bildiğim kadarıyla kargoyla bir girişim var değil mi o bölgeye? Yani iki ülke arasında kapıların tamamen açılması bölgede nasıl bir denklem oluşturur?
Aslında Türkiye ile Ermenistan arasında bu ilişkilerin durdurulmasının bir tek nedeni var idi. Azerbaycan topraklarının işgal altında kalması. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün Ermenistan'la Büyük bir sorunu yok. Yani zaman zaman Ermeni lobisi Nisan ayında o sözde soykırım konusunu gündeme getirse de Avrupa ülkeleri, Batı ülkeleri bunu Türkiye'ye karşı bir baskı olarak kullansalar bile büyük bir sorun yok. Türkiye demokratik bir ülkedir. Türkiye'de bugün on binlerce Ermeni kökenli insan, vatandaş yaşıyor. Ama kardeş Türkiye'nin Azerbaycan'a en büyük desteği de Ermeni işgalına nedeniyle sınırlarının kapatılmasıydı ve hiçbir diplomatik ilişkilerin olmamasıydı. Ama 44 günlük savaşın ardından tabii ki bu normalleşme sürecine başlanıldı ve bu da resmi Ankara ile resmi Bakü arasında bir istişare halinde sürdürülüyor. Biz de bunu takip ediyoruz çok yakından ve iki ülke liderleri Erdoğan ve Aliyev sürekli birbiriyle konuşuyorlar bu konuyu. Paralel şekilde yürütülüyor. Ve biz de olumlu bakıyoruz tabii ki. Çünkü biz 30 yıllık Ermeni işgalini yaşayan bir halk olarak bugün esas amacımız, isteğimiz Ermenistan'la barış anlaşması imzalamak, iki ülke arasında yeniden iyi komşuluk ilişkilerini tesis etmektir, kurmaktır. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti de Ermenistan'la normalleşme sürecini yürütülmeli ve bunun çerçevesinde sınırların açılması, daha sonra temsilciliklerin, büyükelçiliklerin açılması, bu normaldir. Yani biz bunu normal karşılıyoruz. Ama bu süreç paralel şekilde yürütülmeli ve sonuçta Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir nihai barış anlaşması imzalandıktan sonra ki Ermenistan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü resmi şekilde kabul ettikten sonra tabii ki ondan sonra her şey yapılabilir. Azerbaycan da Ermenistan'la ilişkiler kuracak. Bizler de oraya gidip geleceğiz. Zaten bu Zəngəzur koridor dediğimizin de bu amacı budur ki Azerbaycan vatandaşları Ermenistan içerisinden geçerek, Zəngəzur koridorundan geçerek Nahçıvan'a, oradan Türkiye'ye gidebileceklerse aynı koridoru Ermeniler de kullanabilecekler. O koridorla Azerbaycan'a, oradan da rahat şekilde İran'a, Rusya'ya, Hazar bölgesinden Orta Asya'ya her yere gidebilecekler. Yani bu koridora karşı sanki Ermeni lobisinin yanlış bir propagandası var ki onlar bunu tek taraflı olarak güya Azerbaycan'ın kullanacağını veya gelecekte güya Azerbaycan'ın o koridoru kendisine bağlayacağını, bununla da İran'la Ermenistan sınırının tamamen kapanacağını söylüyorlar. Bu yanlış yorumda. Öyle bir şey yok. Azerbaycan öyle bir hedefi de yok. Biz Zəngəzur dediğimizde tabii ki Zəngəzur tarihi Azerbaycan topraklarında. Ben tarihe varmak istemiyorum ama bugün Birleşmiş Milletler hukukuna göre, kararlarına göre Zəngəzur, Doğu Zəngəzur Azerbaycan arazisindedir, Batı Zəngəzur Ermənistan arazisindedir və biz Ermənistan Cumhuriyyətinin toprak bütünlüyünü kabul etmeye hazırız. Onlar bizim toprak bütünlüğümüzü kabul edeceklerse ve nihai bir barış anlaşması imzalanacaksa biz Zəngəzur koridorunu sadece geçit olarak, koridor olarak kullanmak için açılmasını istiyoruz. Biz hiçbir komşumuzun bir karış bile toprağında gözümüz yok. Bunu sadece medyada, basında, sosyal medyada yanlış yorumlar yapmakla hem bu süreci Ertelemeye çalışıyorlar, bu anlaşmaları bozmaya çalışıyorlar ve Nikol Paşinyan'ı da bir karar vermekte sanki bir zor duruma sokuyorlar. O yüzden yani bunu açık şekilde söylemekte fayda var ki eğer Azerbaycan'la Ermenistan arasında nihai barış anlaşması imzalanacaksa o Batı Zengezur dediğimiz bugün Ermenistan Cumhuriyeti arazisi olan o toprakların da Azerbaycan tarafından Ermenistan arazisi olarak kabul edilmesi anlamına geliyor. Biz sadece ekonominin gelişmesi için, bölgede istikrarın, refahın, altyapının gelişmesi için ve Ermeni halkının da refahı için, çünkü o Zengezur koridorundan tek vatandaşlar hareket etmeyecek, kargolar, enerji teçhizatı, boru hatları, her şey oradan geçebilir ki bu Ermeni halkının refahı için de çok önemlidir.
Hı hı.
Ve o yüzden Ermenistan vatandaşlarının da Ermenistan yönetiminin de daha iyi düşünmesini, olumlu düşünmesini biz tavsiye ederiz ki bu barış anlaşması kısa zamanda imzalanarsa bu tek Ermenistan'ın değil, Azerbaycan'ın değil, tüm bölge ülkelerinin faydasına olacak diye düşünüyorum.
Evet, umarız birlik sağlanır, bir huzura erer bölge.
Evet, İnşallah.
Yakanızdaki çiçeğe değinmiştiniz yayından önce.
Evet.
Bunu aktarabilir misiniz?
Evet, bu xarı bülbüldür.
Ayrıca. Hı hı.
Biz xarı bülbül deyirik. Bu dünyada bir tek Karabağ'da, Şuşa'da, Şuşa dağlarında, Cıdır düzündə bitən bir çiçəkdir. Biz şimdi bizim zamanımızda, biz 30 yıllık Erməni işğalı döneminde bizden eski babalarımız, dedelerimiz tabii ki görmüşler ama bizim nesil görmemişti bu çiçeği. Çünkü son 30 yılda Ermeni işğalı döneminde o topraklara gidemiyorduk ama yazın bu çiçekler ancak Şuşa'da bitiyor ve biz bu işğaldan sonra Azerbaycanlılar ilk Mart, Nisan ayında, Mayıs ayında Karabağ, Şuşa'ya gittiğinde bu çiçekleri gerçek olarak gördük.
Hı hı.
Yani bu yeşil, kırmızı böyle çiçekti.
Evet.
Yani bunu ben size hediye de etmek isterim.
Evet, teşekkür ederim.
Bu bizim aynı zamanda Karabağ'daki bir zaferimizin simgesidir. Harı bülbül çiçeği bizim için çok kutsaldı. O yüzden biz bunu neredeyse Azerbaycan'ın üç renkli bayrağı kadar seviyoruz ve her zaman üzerimizde geziyoruz. Bunu size hediye etmek isterim.
Teşekkür ettim. Ben de izleyicilerimiz adına da bunu kabul ediyorum. Baş üstünde taşıyacağız. Çok teşekkür ederim efendim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Görüşleriniz çok kıymetliydi.
Sağ olun.
Efendim bir teşekkür de size. Bu haftayı da böylece noktaladık. Gazeteci yazar, aynı zamanda MID Yönetim Kurulu üyesi Ramazan Bursa bizlerle birlikteydi. İkinci bölümde siyaset bilimci Doktor Ahmet Şahidov bizlerle birlikteydi. Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümünü konuştuk. Ankara-Şam ilişkilerine değindik. Çiçeği de aldım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.